Ay bu heyecanı söyle, heyecan neden bu heyecanı? Oh, wow, park gördük biz. Parka gideceğiz şimdi. Gidelim mi? Ablaya gösteririz sonra videoyu, tamam mı? Wow. Berkay, sana özel park bırakmışlar be. Evet, bir tek sen varsın parkta. Hadi önce en küçükten bir yapalım hadi. Evet, buradan buradan nereye, <laughs> oraya değil, gel gel. Buradan kayalım gel. Önce en küçükten gel. O 1, 2, hadi. 3, hadi. Ne oldu? Niye vazgeçtin ya? Wow, hadi seni sallayalım. Tamam. Tamam. Hadi ne istiyorsan ona gidelim. Oğlum bu öbür kaydırakla aynı. Ta buraya kadar niye geldik biz şimdi? Hadi 1, 2, 3 yapalım hadi gel. 1, 2, 3. Ama onun şeyi yok. Önünde koruması yok. Aferin sana. Hadi kendin sallan bakalım. Bravo, öyle işte. Gel. Sarı, pembe, mavi, turuncu. 4 tane renk var Berkay. Gel hadi. Park bay bay. Berkay'a bugün yetti bu kadar. Başka zaman yeniden geleceğiz değil mi? Hadi bay bay yap, bay bay yap parka. Bay bay park. Arabanın kapısını kapatmamız lazım. Kapat. 1, 2, 3, hoppa. Biz Berkay'la nereye gidiyoruz şimdi? Dinozor almaya gidiyoruz. Evet, hay koştur. Dinozor alacağız şimdi. Oradan değil, bak buradan buradan buradan. Berkay kediye bak. <laughs> Bizim minik gibi değil mi? Çok güzel. Dur. Direkt devam edelim biz. Dinozorları bulacağız. Tüt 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 yürü. Tüt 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 tüt. Koştur koştur koştur. Bu tarafa, bu tarafa. Alo, buraya gel, buraya. Wow. Dinozorlar burada. Bak o hem de dinozordan. Aa, dinozor kalmamış Berkay. Dinozorlar bitmiş. Yılanlar var. Berkay, yılanlar var. Aa, bu kalemim var. Kertenkele var. Olur mu? Dinozor yok ama. Askerlere gerek yok. Bir de bu deniz hayvanları var Berkay. Hangisi? Bir de kuzular var. Kuzular, atlar var. Dinozor yok Berkay. Dinozorlar bitmiş. Hangisi? Kuzuları mı vereyim? Kuzuları vereyim mi kuzuları? Bunu istiyor musun? Kuzuları istiyor musun? O tren mi istiyorsun? E tamam canım, tren alalım. Dur. Evet. <laughs> Oh, kalk kalk. <laughs> Kalk al hadi onu. Al da gidelim.
Evet. Bu ne biliyor musun Berkay? Bunda da balık avlıyorsun, balık. Balık avlıyorsun bunda. İster misin? Ver bakayım, bunun şeyi var mı? Pili var mı pili? Evde senin bundan kocaman var. Berkaycık, bunu ne yapacaksın? Dur bakayım. Pili var mı pili? Galiba Berkay kendisi hareket ediyor. Sen bunu çok sevmezsin ama gene de al istiyorsun. Yo, pilliymiş, pilliymiş. Nereye gidiyorsun? Gitme, beni bekle. Dur. Hadi bu tarafa, bu tarafa. O bizim araba değil, gel. Berkay, dinozor alacağız dedik, tren aldık. <laughs> Öpücük. Dur dur dur, Açacağız şimdi. Dur oğlum bir saniye. Sen karşıma otur, karşıma otur, beraber yapalım seninle. Ha. Tamam. Aa, pilliymiş Berkay, biz bir anlamamışız bunu, pilliymiş. İyi ki ama bak pil aldım garanti olsun diye. Getirsene o poşeti. Poşetin içinden pili versene Berkay. Pili ver oğlum oradan. Tamam. Tamam. Dur şimdi pili ver bir tanesini. Bir tanesini ver, bunun içine koyacağız. Hop geliyor. Şimdi düdüt düdüt yapacak şimdi. Bak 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 Berkay. Düdüt gidiyor. Gidiyor. Oh, <laughs> hemen gidiyor bak. <laughs> Evet. Hazırlıyor muyuz bak. Hepsini şimdi böyle geçireceğiz. Tamam mı? Bak bir tane yaptık. Evet, şimdi hepsini hazırlayacağız bak bunların. Dur bir tane daha. Bunu da buraya. Berkay. Bak bu da sonuncusu. Raylar tamam. Şimdi çuf çuf yapacak şimdi. Çuf çuf yapacak. Çuf çuf çuf. Hazır mısın? Gidiyoruz. Oh. Dur dur dur. Wow. Hadi yetişebileceğim mi bakayım. Şimdi bunları da takalım mı arkasına? Ha? <laughs> Yapma öyle. Çok güzel gidiyor. Düdüt. Düdüt. İstasyon nerede Berkay? Berkay istasyon nerede? Düdüt. Düdüt. Nereye kuracağız istasyonu göster. Berkay istasyon nerede olacak? İstasyon nerede olacak? Hadi trenle gidenlere bay bay yap. Kim gidiyor trenle? Bak ne kadar güzel benim oğlum yapıştırıyor oraya. Aferin, dur. O treni durdurdun. Çek elini. Ha, ezecek şimdi seni, kaç. Düdüt. Düdüt. Evet evet. Ama o, değme de, değme de devrilmeden yürüsün işte, gitsin. Çuf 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 çuf. Tren nasıl yapıyor Berkay? Tren nasıl ses çıkartıyor? Çuf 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 çuf. Ablaya bir öpücük. Ablaya bir öpücük. <laughs>